Birisi beni...
<laughs>
Ulan ne yapacağımı şaşırdım ya.
Oğlum şu makineyi tanıtalım artık ya. Tanıtalım. Arkadaşlar Loris geldi. O merak edilen Loris. Muharrem Usta deliriyor. Şu an Zeytinburnu'nda yeni bir yer açıyoruz.
Ön tekere motor demişim.
Ape Rider'ın arkadaşlar Loris'i mükemmel bir cihaz. Hadi be kardeşim bize bir yardımcı ol. Bir ayaklan, bir ışıklarını yak. Hadi. Hadi.
Bak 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 bak.
Abi şuraya bak. Şuraya bak, şu güzelliğe bakar mısın?
Şeye bakar kardeşim, bataryaya.
Mükemmel. Peki bir de önde göstereyim size arkadaşlar.
Abi.
Ekranı me...
Aydınlatma efsane.
Değil mi?
Kasa efsane, gerçekten efsane.
Abi burada bir farımız var. Burada bir far var. Abi bir selektör atar mısın bana?
Abi.
Bu cihazda bir selektör olayı var arkadaşlar. <laughs> Mükemmel biliyor musunuz?
Abi efsane ya.
Şöyle ön tarafta hemen ekranı gösterelim. Muharrem Ustam artı eksi şurada bakın, görüyor musunuz? Evet şöyle yapayım.
Göster.
Yok gösteriyorum. Uzaktan. Hız göstergesi. Ee, lambası burada arkadaşlar.
Kornaya.
yetmiş seksen kilometre gitmek istiyorsan
Kornası burada. Bir de arkadan gösterelim. Cihaz var ya, yakıyor yani, ben size söyleyeyim.
Selektör yapıyorum.
Selektör bakın. Arkada da yani arkadan gelen araçları da uyarabilirsiniz arkadaşlar. Loris efsane.
O düğmeye yarım basarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunu.
Muharrem Ustam. Kaç amper? Ka
Tam kırk sekiz volt on dört amper.
Abi.
Abi al direkt tak bin wattı devam et.
Baksana burada el tutma yeri falan da koymuşlar. Muharrem Usta onu bir göster. Çok iyi. Efsane yapmışlar, ben size söyleyeyim.
Abi açsana şunu.
Çok iyi abi.
Abi diğer makinelerdeki eksikleri görmüşler.
Arkadaşlar
Onları düzeltip göndermişler.
yani tam modifiyeleyip gideceğiz değil mi Muharrem Ustam?
Abi aynen. Gövdeye baksana ya.
Arkaya da
R D sekizden çok daha kalın.
Abi gö gövdesi R D sekiz R D.
Bayağı kalın ya. Tutma yeri yoktu biliyorsunuz diğer R D sekizlerde. Bunda tutma yeri yapmışlar abi.
Evet. Bence
Aydınlatma çok zayıftı. Onları geliştirmişler. Frenler kötüydü. Frenleri değiştirmişler. Abi Tektron'un hidrolik frenlerini takmışlar. Ve bak bak iki yüz üç milim diskler var abi. iki yüz üç milim Tektron'un diskleri var önlerinde.
ne zaman tanıtıyoruz bu cihazı? Ne zaman tanıtıyoruz?
Bugün tanıtalım mı?
Bugün bugün tanıtırız ama e, yarın inşallah yayınlayalım bu cihazı.
Yarın yayınlarız.
Arkadaşlar Loris efsane. Evet iki yüz elli watt beş yüz watt gibi bir konuşma var. Görüşmelerimiz oluyor ama e, bizim ilk bakışta Muharrem Ustam üzülerek
iki yüz elli watt arkadaşlar bu cihaz. Biz üzüldük bunu.
ama tabii ki bir ekran ayarları vesaire işlemleri var. Hepsine bakacağız.
Onların hızlarını yükseltmeye çalışıyoruz.